Merhaba arkadaşlar. Beş kardeş. Şu an dört tane var, bak burada geliyor. Anne hadi bıraksana. Elin parmağını itele. Koy. Beş kardeş. Beş. Arkadaşlar sizden bunlara isim koymanızı istiyorum. Ben bir tanesinin ismini koydum. Şu bak. Nerede? Şu. Şu minik var ya bak. Hoppa. Şu minik. Bak şu minik. Şu açık renkli miniğin adı Tarçın. Diğer dördünün ismini sizin koymanızı istiyoruz. Yorumlarda yazın. Oo, ne tatlısın sen. Sen bakayım. Sen de çok tatlısın. Sen de. Sen de. Bakayım sen de tatlısın. <laughs> Alo. <laughs> Babasına çekmiş, babasına çekmiş, anasına çekmiş, anasına çekmiş, anasına çekmiş.
Hayır, bir tek şu annesi.
Baba,
En küçüğü olan annesi.
Şu koyu renkli tam annesi ya.
Evet. O anne kuzusu zaten çok küçük ve çok annesinin yanına gidiyor hemen.
Evet. Şu da aynı, şu da aynı.
Evet.
Bu. Hocam.
Bu çok fena.
<laughs> Şu da fena. Küçükler en fenası. Vay vay. Şuna bak nasıl hızlı.
Şunlar, şu ikisi haydut. Şu iki gri. Artık onlar
Evet. Gri. Onlar zaten videomuzu...
yani şu kuyrukları uzun olsa gerçek fare zannedeceğim.
Vallahi. Orada gerçek para buldum. Aha anası dedim ama bunların kuyruğu tavşan.
Bunlar uysal.
Şu en uysalı, şu en uysalı.
O uyuyor zaten, gittiği yerde uyuyor.
Evet. Diğerleri öyle değil ama. Şu da aynı, şu da aynı.
Şu da küçük enişte. Bu da küçük haydut ama haydut olamıyor işte.
Şu bu haydut, haydut anne. Bak bak. Kaçmaya çalışıyor.
Bu hem ana kuzusu hem de haydut.
Bir şey diyeceğim. Sen gidip bizim evimizi mi soyacaksın? Nereye?
Gel.
Elle geldi <laughs> bak bak bak.
Minnak.
Bana versene be. Ben hiç anne ben hiç bu renktekileri almadım. Bana ver.
Birazcık korkak minik.
Ben hiç bu renktekileri almadım. Bana ver. Hoppa. <laughs> Ben hiç bu renktekileri almadım. Çok tatlı. <laughs> Olduğu yerde kala kaldı bak. Bir.
Sevmeye izin veriyor. Bay. Haydutlar bunlar ya. Haydut.
5 tane bebek. Evet, bunu annesinin yanına götürelim tekrardan.
Hayır. <laughs>
Hem emiyorlar şu an hem yemek yiyorlar.
Bence isim koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle beraber isim koyalım. Herkes bir şurada toplanabilir mi? Minikler. Sen. Sana diyorum sana. Şuraya gel. Şuraya gel. Sen. Şuraya gelsene minik. Gel tatlım. Şuraya gel. Şu ortaya. Tatlış bebeğim. Benim tatlış bebeklerim var. Tiplere bak. Tiplere. Uy. Minnacık minnacık. Şöyle şöyle. Bunlar da birazcık dursun.
Olsun, karar ver.
Anne şu renk. Şu minik. Uy. Anne iki tane kalabilir mi?
Hayır, bir tane.
Ama şu ikisini çok istiyorum. Şu ve şu. Ne kemiriyorsun?
Onu ben de seviyorum. O çok minik ve annesinin kuzusu tam böyle.
Ben bunu ve bunu istiyorum kalmasına. Şu hiç kalmasın. Evde uyur. Şu hiç kalmasın. Bu hiç sevilmelik değil bence.
Hayır, çok tatlı. Ben bunu seviyorum.
Ben de onu sevdim ama ele alır almaz şöyle tatlış tatlış oynayamıyorsun böyle.
Şu haydutlar, şu haydutlar. Şunlar da böyle çok minnaklar, bak bak bak.
Minik şey.
Hemen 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 sinirleniyorlar küçük enişte senin.
<laughs>
Ya siz daha dün doğdunuz. Bu ısırma huyu nereden çıktı? Şunlar babalarını çekenler ısırmıyor.
Evet, babalarına şu da bu bazen kemiriyor.
Annelerine benzeyenler. Bu da bazen böyle bir anda korkunca ısırıyor ama.
Bir şey diyeceğim. Anne şu benim elimi Anne şu benim elimi yalamıştı ha.
Ya acıtmıyorlar işte.
Şu.
Yapar. Bak kemiriyorlar şu an etrafı.
Oh, çok tatlı bu da.
Bak bak elime saldırıyor. Ya sen daha dün doğdun.
Ona ödümü kopardınız.
Neyin artistliği bu? Daha parmak kadarsın, gel.
<laughs> Bu en küçüğü.
Dur, alamadım.
Küçük enişte.
Gel.
Gel bakayım. Gel. Gel küçük enişte.
Sen derdin ne senin? Bak, elimi ısırıyor.
Senin de ne derdin?
Senin derdin ne?
Senin de derdin ne?
Elimi yalıyor.
Anam!
Geç.
Derdin ne? Derdin ne?
Gel.
Derdin, derdin, derdin ne?
Benim çocuğum burada.
<laughs>
Bak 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 bu.
Benim çocuğum da burada bak.
Bu hem sinirli hem minnak böyle.
Şu da benim çocuğum.
Dur, alamadım. Çok sinirli bu.
Ben de seni alacağım ama.
Sen çok sinirlisin. Çok sinirlisin.
Piş, piş. Hey! Kardeşine sinirlenme bakayım. Gel bakayım.
Yumuşacıksın.
Beni seviyor ama ben hissediyorum.
Ben de bunun beni sevdiğini <laughs> hissediyorum. Minnacık. Benim yavrum bu. Kesinlikle.
Tamam hadi koy yerine, annesinin yanına götürelim, evsinler. Emre saatliğe gelmiştir.
Dur anne, isim koymadık.
Biz koymayacağız, yorumlarda yazsınlar.
Bir tanesinin ismini ben koymuştum. Arkadaşlar şuna isim beklemiyoruz. Çünkü ben şunun ismini koydum dayanamayıp. Tarçın.
Bence buna da uykucu olsun.
Bence de.
Ya da miskin.
Uykucu.
Ha, buna tam miskin.
Hayır, bunun ismini yorumlarda bakacağız şunları. Elimdekinin ismi Tarçın. Çok tatlış.
Kapatıyorum.
Bunun ismi Tarçın.